Tamamdır. Küçük hanım, televizyonunu yerleştirdim, kurulumunu da yaptım.
Size çok teşekkür ederim. Eski televizyonunuzu buraya kadar getirip kurdunuz.
Rica ederim, ne demek?
Bu da anlaştığımız gibi ücreti.
Tamamdır, çok teşekkür ederim, güle güle kullanın.
<laughs> Çok sağ olun. Hoşça kalın. Televizyon da tamam. Bu öğrenci evinde bence başka hiçbir ihtiyaç yok. Her şey tamam.
Merhaba Helen. Ne yaptın? Yerleşebildin mi?
Evet, bütün eksikliklerimi giderdim Ayşe.
Bakayım.
Bu televizyonu az önce ikinci elciden aldım. Halıyı zaten kendim evden getirmiştim. Bu sehpayı bana yan komşu verdi. Bu koltuğu da ikinci elciden almıştım.
İyi, güzel güzel. Neredeyse bütün eksiklerin tamamlanmış. Ama şey yok, yemek masası yok.
Bence ona gerek yok.
Olur mu canım hiç öyle şey? Yemeği nerede yiyeceksin? Bence buraya bir tane yemek masası ve sandalye lazım.
Yemeği de ya yatağın üstünde ya da koltukta falan yerim diye düşünmüştüm. Çünkü yemek masası ve sandalyeleri artık param kalmadı.
Yatağın üzerinde hiç yemek mi yenir? Hallederiz, sen merak etme. Şöyle ikinci el eşya satan sitelerden uygun fiyatlı bir tane bulurum ben sana. Hiç merak etme.
İşte verilen adres burası. Kapıyı çalalım. Merhaba. Ha? Abi kimdir bu be? Kapıyı çalar alacaklı gibi. Kim o? Merhaba Sultan Hanım. Ha? Mobilyalarınızı getirdim efendim. Yemek masası ve sandalyeleriniz. Abi bir hafta oldu be bunları alalı. Ağacı kesip kendiniz mi yaptınız getirdiniz sonunda? Fabrikadan çıktığı gibi getirdik efendim. Ha tamam tamam getir bak mutfağım burada. Ha, buraya koyacağız hepsini be ya. Tamam tamam koyalım da yalnız eski mobilyalarınız var. Abi bir şey yok, bunları 2 dakika kaktırıver şöyle. Ana kız masa ay, elimde kaldı ya. Bir saniye bir saniye ben onları atmanıza yardımcı olayım. Aa! Kız atılır mı bunlar? Paradır bunlar be ya, satacağım ben onları. İyi ama bunlar kırık, pek iyi durumda değiller. <laughs> Öyle deme kız. Her şeyin bir alıcısı vardır. Mutlaka alan çıkar da ben bunları nasıl satacağım hiç bilmiyorum ki. Hanımefendi internet siteleri var. İkinci el eşyalarınızın fotoğraflarını çekip oraya yükleyip istediğiniz fiyatı da belirleyip o şekilde satabiliyorsunuz. Aa kız ben hiç anlamam öyle şeylerden. Sen yapsana, sana zahmet be. Tamam o zaman uygulamayı ben açayım. Siz kendi bilgilerinizi girin. Kız ne hesabı, ben anlamam diyorum sana. Sen 2 dakika açıver kendi telefonundan çekip yükleyiver kız, ne olacak?
Ha. Ama peki tamam. Ben kendi hesabımdan girip fotoğraflarını çekeyim ama ilk önce şunları bir düzeltelim. Tamam. Şöyle bir fotoğrafını çekelim.
Sizin sandalyenizin de ayağı kırık yalnız. Onları çekme kız. Çekme onları, yukarıda böyle şey belli etmeden çek.
İyi ama hanımefendi, satacağınız malların kusurlarını önceden söylemeniz gerekiyor. Doğru olan bu.
Onlar gelince ben söylerim. Sana zahmet olmasın canım benim, sağ ol.
Ha. <laughs> Tamam, teşekkür ederim. Sağ olun, çok düşüncelisiniz. Tamam o zaman ben fotoğraflarını çektim. 2 sandalye, bir yemek masası ve yükledim. Size o zaman iyi şanslar. Ben mobilyalarınızı bırakıp gidiyorum. Evet, masa ve sandalyeleriniz. Hayırlı uğurlu olsun hanımefendi.
Sağ ol canım benim. Ellerine sağlık canım benim. Sen haber verirsin değil mi?
Tabii tabii, almaya gelirler, gönderin.
Sağ ol. Ayşe yok değil mi? Her şey çok pahalı.
Ah, bir tane buldum.
Ah.
Evet, hem de yeni yüklenmiş biliyor musun? Yeni ilan verilmiş. Fiyatı çok uygun.
Bakayım.
Bak, şimdiye kadar baktıklarımın içinde en uygun fiyatlısı bu.
Aa, tamam, fena da durmuyor. Tamam şimdi gidip...
Gidip bakalım hadi.
Tamam hadi.
Hadi gidelim.
Bunları da böyle kapının önünün içine koydum. Evin içinde öyle öyle kalabalık kalabalık. Artık bunlar da kim gelip alacaksa. Heh. Şu kufenin gününe gideyim.
Evet hanımefendi, şifonyerinizin çekmecelerini güzelce tamir ettim. Bundan sonra kapatırken biraz daha yavaş kapatırsınız.
Tamam, merak etmeyin. Elinize sağlık.
Tamam.
Bakayım olmuş mu? Aa, elimde kaldı bu gene.
Alo Sultan Hanım, az önce mesaj geldi de sizin yemek masası ve sandalyelerini galiba almaya gelecek olan bir müşteri var.
Ay canım, ben şu anda evin bayağı bir dışındayım. Ben o yemek masası sandalyeleri evin dışına koydum. O kim müşteri misafir kim geldiyse sen onlara göster. Parayı da benim evin garajın kenarına sıkıştırıver be.
Tamam tamam, neyse ki yakınım. Neyse ki yakınım. Tamam, ben ilgilenirim. Size de paranın resmini nereye koydum çeker gönderirim.
Helen, adres burası, geldik galiba.
Hadi bakalım. Kimse yok galiba.
Merhaba.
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 Masa ve sandalye.
Evet, satıcı sizsiniz.
Evet, evet.
Evet, ürünler bunlar mı?
Evet, evet, bunlarmış. Evet, bunlar.
Tamam, bir bakabiliyorum değil mi?
Tabii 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 tabii.
Bakalım mı? Ne düşünüyorsun Helen?
Ayşe hiç fena değil gibi duruyor ha. Yuvarlak masa güzel. Tam bana göre. 2 tane de sandalye. Yeterli.
Bir sağlam mı kontrol edelim de şöyle bir bakalım.
Sağlam değil.
Evet, şurası kırılmış zaten.
Masanın da ayağı çıkıyor.
Ama bunları belirtmemişsiniz. Verdiğiniz ilanda öyle şeyler yazmıyordu. Biz sağlam diye geldik bu ürünleri almaya.
Çok haklısınız, çok haklısınız. Şöyle bir şey var. Bu ürünler benim değil. Bu ürünler başka bir müşterimin. Kendisi de anlamadığı için bu durumlardan ben kendi hesabımdan yükledim. Ben dedim yazalım şey yapalım. Onlar geldiğinde ben söylerim dedi kendisi de şu anda yok zaten.
Tamam ya, biz muhatap olarak sizi biliyoruz. Satıcı sizsiniz bizim gözümüzde.
Hı-hı.
O zaman şöyle yapalım. Arkadaşım öğrenci. Biz bunu öğrenci evi için alacağız zaten. Tabii ki öyle çok pahalı ve lüks bir şey aramıyoruz ama sıkıntıları var.
Tebrik ederim.
O zaman yazdığınız fiyattan biraz indirim istiyoruz. İndirim yapsanız.
Dediğim gibi ürünler benim değil. Onu bir sorayım ben. Bir sorayım ben onu.
Tamam.
Oy. Çalıyor. Alo Sultan Hanım. Görüştüm ben şimdi mobilya alacak kişilerle. Yalnız indirim yapmanızı istiyorlar.
Abi ne indirimi be, zaten sudan ucuz fiyat yazmışım oraya, bir de indirimi yapacağım.
Tamam da ama gelen kişi öğrenci. Bir de zaten mobilyalarınız kırık. Öyle versek ne olur acaba?
Aa, öğrenci mi? Öğrencilerde para olmaz tabi.
Evet ben söyledim.
Aa, yok yok veremem, hiç gerek yok. Mutlaka alıcısı çıkar onu, boş ver. Söylemeseydin iyiydi.
Peki tamam. Siz bilirsiniz. Tamam.
Ne diyorsun, güzel indirim yaparsa alalım mı?
Ay bilmiyorum Ayşe. Hanımlar, ben konuştum, maalesef indirim yapmak istemiyormuş.
Anladım yani. Ürün de çok da sağlam değil, arkadaşımı idare etmez uzun seneler boyunca. Başka araştıralım biz istersen Helen ya. Hadi gel, gel gidelim. Hadi. Size kolay gelsin, iyi satışlar.
Güle güle, iyi şanslar. Kusura bakmayın. Üf, başıma da bunları bu şekilde yaparak işe aldım. Sürekli her müşteri çıktığında ben mi gidip geleceğim buna? Zaten kırıklar. Bence ben ilanı kaldırayım. Evet. Kimse de zaten bu şekilde gelip gider almaz kimse. Tamamdır. İlanı da kaldırdım. Bu iş benden çıktı. Sultanım ne yapıyorsa da kendi bilir artık. Hoşçakalın.